Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur.
Oyun parkındayız.
Tamam, oyun parkına girince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bakalım. Devran, marketten şeker aldık. Dilin mavi oldu mu? Bakayım. Aa, çok güzel. Onur, senin dilin de pembe oldu mu? Bakayım. Dilin nerede? Evet, senin dilin de pembe olmuş. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur, senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam, hadi görüşürüz. Devran, mavi şeker emiyorsun. Bakayım dilin mavi oldu mu? Evet, çok güzel. Peki Onur, senin dilin mavi oldu mu? Evet, senin de mavi olmuş. Marketten şeker aldım size. Hadi bakayım, alın kolalı. Kolalı.
Bu da benim.
Ama bana çilekli kaldı.
Afiyet olsun.
Ben çilekli istemiyorum ki. Bana verin kolayı.